Bilirsiniz.
Fully loaded up with people.
Tesla fabrikamızda doğacağı an çok ama çok önemli bir andır.
Important moment is the birth of Model S in our Tesla factory.
Tabiri caizse tekerleğin asfalta değdiği andır.
And it's where, the rubber is going to meet the road, so to speak.
Üretim süreci presleme ile başlıyor. Şirket akünün dayanma menzilini arttırmak için S modelin %97'sini hafif alüminyumdan yapmaya karar verdi. Bu maliyeti sebebiyle seri üretim arabalarda nadir görülen bir özellik. Balyası 30 bin dolar.
We need to translate flat pieces of aluminum into 3D forms.
Düz alüminyum parçalarını 3 boyutlu şekillere dönüştürmeliyiz. Bunu alüminyum presleme yöntemiyle yapmak ve umduğumuz kalite seviyesine ulaşmak son derece zorlu bir iş.
And how to do this with aluminum stamping with the level of quality that we expect is really, really challenging.
Bu zor işi yapmak için Kuzey Amerika'da mümkün olan en büyük pres makinesini satın alıyorlar. Pres makinesinin uyguladığı muazzam basınç, S model için ihtiyaç duydukları gövde şekillerini elde etmelerine olanak sunuyor. Robot kollar 4 pres yuvasına alüminyum yerleştiriyor. Her aşamada daha detaylı bir 3 boyutlu şekil elde ediliyor. Yığınlar halinde zemin plakası üretiyorlar. Bu hafif alüminyum parçalar S modelin güç ağırlık oranını geliştiriyor. Bu da performansı ve menzili arttırmaya yardımcı oluyor. Şirketin kurucu ortağı ve teknik şefi J.B. Straubel bu iki unsur konusunda saplantılı.
Bunu nasıl daha iyi yapabiliriz?
Any ideas on how we can make it better?
Performans ve menzil geliştirilmesi gereken iki büyük meseleydi.
Performance and range were the two big issues that needed to be improved, and that's where we put most of our focus on the technology and powertrain.
İşte teknoloji ve güç aktarım sistemi konusunda teknolojimizin çoğunu bu iki unsura odakladık.
Güç aktarım sistemi üretimi. İkinci kat. S modelin kalbini yani motorları ve akü takımlarını ürettikleri yer burası. Tesla'nın akü hayatını geliştirme çözümü garip bir şekilde basit görünüyor. Dizüstü bilgisayar pillerine benzeyen binlerce küçük lityum iyon pil hücresi kullanıyorlar. Bu sıradan piller sayesinde şirket S modelin 480 kilometrelik bir menzile ulaştığını söylüyor.
Once you have 250 to 300 miles of range, then you're in a different usage mode.
400 ila 480 kilometrelik bir menziliniz olduğunda farklı bir kullanım şekline sahip olduğunuzu anlarsınız.
You're in a range that is equivalent to most gasoline cars.
Benzinle çalışan çoğu arabanın sahip olduğu menzile sahipsiniz demektir.
Araba sıradan bir prizden bir saat içinde 100 kilometre gidebilecek kadar şarj edilebiliyor. Yıllık yakıt miktarı benzinin yaklaşık 1/3'ü.
Yüksek performanslı akü takımı 7000'den fazla küçük hücreden oluşuyor. Pozitif ve negatif kutuplara ayrılarak dümdüz bir katman oluşturacak şekilde diziliyorlar. Son dizilim akünün güç ve menzilinin anahtarını oluşturuyor ve Tesla bunu kesinlikle büyük bir sır olarak saklıyor. Motor ünitesi de fabrikada üretiliyor. Bu aslında bir klima indüksiyon motoru. Bu bir 19. yüzyıl bilim adamı ve Tesla Motors'un adaşı olan Nikola Tesla tarafından icat edilmiş bir konsept. Basit bir motoru çalıştırmak için bir elektromanyetik alanın gücünden faydalanmıştı. Günümüzde Tesla bu motoru son derece iletken olan bakır bir silindirle geliştirdi. Elektromanyetik kasasına elektrik akımı verildiğinde içindeki bakır silindir dönmeye başlıyor. Bu bir yanmalı motordan yaklaşık 3 kat daha verimli çalışıyor. Hatta hareket eden sadece 3 parça var. Dosdoğru arka tekerleklere bağlanıyor ve bir şanzıman sistemi gerektirmiyor. Tüm sürüş ünitesi 1 metreden kısa ve bir golf çantasından daha küçük. Ama aile boyu bir sedan olan S modeli performans arabaları sınıfına taşıyor. Aslında bu güç aktarım mekanizması tamamen bambaşka bir sürüş deneyimi yaşatıyor. Program yöneticisi Jerome Guillen bu performansı geliştirmek için sürekli çalışıyor. Tıpkı bir ışık düğmesi gibi elektrik gücü anında araca yayılabiliyor.
The first thing that's going to surprise people is how much torque you get so quickly.
İnsanları şaşırtacak ilk şey anında bu kadar fazla tork elde edebiliyor olmanızdır.
That response, instant response.
Araç anında tepki veriyor.
You cannot really mess with the throttle so much because if you push on it, then the car will go.
Gaza fazla sert davranamazsınız çünkü gaza bastığınız anda araba gider.
Even from a stop, you have a very quick takeoff because basically the torque is instant.
Arabayı çalıştırdığınız anda çok hızlı kalkış yapıyorsunuz. Çünkü tork gücü anında sağlanıyor. Eğer burada durup tekrar kalkarsam en başından itibaren arabanın sürat kazanmaya başladığını görürsünüz.
So if I stop here and then I start, you will see that we have an acceleration right from the beginning. Any speed, you have that same torque available.
Hangi süratte olursanız olun aynı tork gücüne sahipsiniz. Yani bir arabayı sollamak ya da ihtiyaç anında tehlikeden kaçmak çok kolay oluyor.
So it's very easy to pass a car or to get out of harm's way if needed.
Vites değiştirmesi gereken benzinli arabaların aksine S model en yüksek süratine hiç kesintisiz ulaşabiliyor.
When you go to electric, because you can regulate the torque that goes into a vehicle very smoothly and instantly, we don't need any transmission.
Elektriğe geçtiğinizde araca hafifçe ve anında iletilen torku ayarlayabiliyorsunuz. Bu sebeple şanzımana ihtiyacınız kesinlikle olmuyor.
This is a single gear powertrain.
Bu tek vitesli bir güç aktarım organı.
Ama sürüş konusundaki gerçek devrim elektrikli arabaların en önemli yeniliklerinden birine dayanıyor. Rejeneratif fren. S modelde geleneksel frenler bulunduğu halde onları kullanmanız gerekmiyor. Rejeneratif fren basit bir şekilde gazı azaltarak devreye sokulabiliyor.
Fren yapmak istediğinizde şu anda yaptığım gibi ayağınızı pedaldan çekebilirsiniz ve araba kendi kendine fren yapar.
When you want to brake, you just take your foot off the pedal like I'm doing now, and the car brakes itself.
Yani mekanik frenleri kullanmanız gerekmez.
So you don't need to use the mechanical brakes.
Çalıştırıldığında rejeneratif sistem manyetik olarak motorun dönüşüne direniyor. Arabayı yavaşlatıyor ve elektrik akımı topluyor. Elde edilen enerji aküyü yeniden şarj ediyor ve arabanın menzilini arttırıyor. Tekrar gaza bastığınızda elektrik gücü yine geri geliyor. Tesla buna tek pedallı sürüş adını veriyor.
Bu sürüşe biraz farklı bir yaklaşım ama ayağınızı pedaldan çekince arabanın yavaşladığını anladığınızda vay canına bu harika, tek pedal kullanarak araba sürebiliyorum diyorsunuz.
It's a little bit different approach of driving, but once you realize that you take your foot off the pedal, the car slows down. And it's like, whoa, this is great. I can drive using only one pedal.
Fabrikada teslim tarihi hızla yaklaşıyor. S modeli test üretim döngüsü ana montaj kısmına ulaşıyor. Araba kısmen çelikten yapılan bir alt gövdenin üzerine kuruluyor. Bunu yapmak için mühendisler bir iskelet yapının üzerine kirişler ve kalıplar ekliyor. Brad'ın yeni eğittiği kaynak robotu tam otomasyon testine tabi tutulmak üzere. Bu inceleme altında olan ekip için gergin bir zaman. Robotlar sıkı koordinasyonlu bir zincir halinde çalışıyor. İkinci aşamada sorun çıkıyor. Tüm çalışma durduruluyor. Teslim tarihi yaklaşırken Elon Musk, Tesla'nın bekleyen müşterilerini memnun etmeye kararlı. Depozito yatırmış müşteriler için bir S modeli test sürüşü etkinliği düzenlendi.
Test sürüşü Jack Wilson Bulvarı'nda yapılacak. Böylece bunun vaat ettiği şeyi yapamayan bir gösteri arabası olmadığını görme şansı bulacaksınız. İçinde birçok insan varken son derece hızlı gidecek.
Ve sessizce.
Ve sessizce.
Vay canına. Bu muhteşem bir şey. Bu gerçeküstü bir sahne. Hayal edebileceğimden çok daha havalı. Bunu gerçekten yaptınız mı?
Evet, hoş bir araba.
İlk sürüşün belgelenmesi gerekiyor.
Etkinlik başarılı oluyor. Bundan sonra şirketin müşterilere söz verdiği S modelleri teslim etmesi gerekiyor. Sadece haftalar kalmışken kaynaklama işlemi bir otomasyon problemiyle karşılaşıyor. Robot mengenelerden birinin hizası birkaç milimetre kaymış durumda. Bu ufak bir fark ama tüm süreci sekteye uğratmaya yetiyor.
Robotların çalışma şekli ve 1 milimetre gibi çok ufak bir hata payımız olmasından dolayı bazen bazı parçalar mengenenin en ucuna ulaşmıyor ya da tam yerine oturmuyor.
Büyük bir gecikme tüm üretim programını sekteye uğratır ve teslim tarihine yetişememe tehlikesi doğurur. Ayarlamaları yapıyor ve robotları tekrar çalıştırıyorlar. Bu sefer hiçbir pürüz çıkmıyor. Montaj işlemi ekibi rahatlatacak şekilde seri üretim için onay alabileceğini kanıtlıyor. Otomatik üretim hattında sıra S modelin dış görünüşüne geldi. S modelin kaportası 14 farklı bölümden meydana geliyor. Tesla iş hızını artırmak için her bölümü birbirinden ayrı ön montaj istasyonlarında üretiyor. Kapı ön montajı. İç iskelet dış panelle birleştiriliyor. Robotların kıskaçları bir araya gelince bir perçin cıvatasıyla alüminyum levhaları birleştiriyor. Sağ tarafta yan gövde ön montajı yapılıyor. Tesla'nın robotlarının en gelişmiş yönlerinden biri de her bir kolun farklı görevler yapabilmesi.
Alüminyumu birbirine kenetleyebilmek için presleme, kaynaklama, perçinleme ve yapıştırma gibi çoklu işlev görebilen robotlar kullanmamız, yani teknolojinin tüm avantajlarından faydalanmamız gerekiyor.
Yoğun ve verimli çalışabilmek için bu esneklik büyük önem taşıyor. Bir robot bir kıskaç aleti kullanarak spot kaynak yapabiliyor. Sonra kıskacı otomatik olarak bırakıyor ve bir mengene aleti alabiliyor. Panelleri birleştiren kol artık onu bir sonraki istasyona taşıyabilir. Bu zekice ama zor ve sürekli geliştirilmesi gerekiyor.
Bir şey çizerken bir elinizle kalemi tutar, aynı elinizle silgiyi de kullanırsınız değil mi?
You take a pencil, you take eraser with the same hand, right?
Yani aletleri değiştirirsiniz.
And then you change the tools.
Burada da aynı geçerli.
Same thing here.
Bölümler hazırlandığında kaporta montaj istasyonunda bir araya getiriliyor. Kaynaklanmış alt gövdeye perçinleniyor ve arabanın temel kabuğunu oluşturuyorlar. Tüm bölümler ana iskelet hattının etrafında hizalanıyor. Otomatik üretim hattı kapıların oturacağı yan bölümleri yavaş yavaş tamamlıyor. 3 arabadan oluşan test serisi tamamlandı. Kaporta montaj istasyonu tam otomasyonla başarılı bir şekilde çalışabildiğini kanıtladı. Bu seri üretime geri sayımda büyük önem taşıyan bir dönüm noktası. Montajı tamamlanan alüminyum kaportaya şu anda beyaz kaporta adı veriliyor. Renklenmeye hazır. Beyaz kaporta onu boyama bölümüne taşıyan bir tavan vincine yükleniyor. Bu devasa tesiste boyama merkezi tamamen ayrı bir binada bulunuyor. Fremont fabrika sahası 95 futbol stadı kadar yer kaplıyor. O kadar büyük ki S modelin üretim hattı tüm tesisin sadece %20'sini kaplıyor. Gilbert Passin'e göre fazladan alan Tesla'nın elektrik devrimi konusundaki büyük stratejisi için bir temel taşı niteliğinde.
The Tesla factory is huge.
Tesla fabrikası çok büyük.
It's about 5 million square feet on two levels.
Yaklaşık 1,5 milyon metrekare ve iki katlı. Şu anda bu alanın çok küçük bir kısmını kullanıyoruz.
Right now, we are only utilizing a small fraction of the space, but most of it, as you can see behind me, is what we call the dark side.
Arkamda gördüğünüz üzere çoğunluğu bizim karanlık taraf dediğimiz yer.
It's sort of dark and not utilized yet, even though we have a lot of plans for the future on how to fully utilize this entire building.
Bu kısımlar karanlık ve henüz kullanılmayan yerler. Ama gelecekte bu binayı tamamıyla kullanmak için planlarımız var.
Bu geniş alanlar şirketin aşamalı üretim planının önemli bir parçası. Bu alanları daha fazla Tesla aracının üretimiyle doldurmak istiyorlar. Çok yüksek hacimli, ekonomi sınıfı bir model olan 3. aşama arabası.
Gelecekte araç skalamızı genişletmeyi hedefliyoruz. Belki daha küçük ve pazarda daha uygun fiyatlı bir araç yapmayı amaçlıyoruz. Bu fabrika bu iş için ideal. Burayı bir süper mega fabrikaya dönüştüreceğiz.
Uzun vadede Fremont'ta düşük maliyetli 3. aşama elektrikli arabadan milyonlarca üretmeyi planlıyorlar. Bu da Elon Musk'ın büyük Tesla planının son adımı.
Elektrikli arabaları geniş kitlelerin kabul etmesi için 3.
To really have widespread adoption of electric cars, we have our third generation vehicle, which would be a low price, high volume vehicle.
nesil aracımız var. Bu ucuz, yüksek üretim hacimli bir araç olacak.
And that's really what's going to fill out the rest of this humongous factory.
Devasa fabrikanın geri kalan kısmını dolduracak araç da bu olacak.
I'd love to bring this to 500,000 vehicles a year as soon as we can.
Bu fabrikayı yılda yarım milyon üretim kapasitesine çabucak ulaştırmak istiyorum.
Elon'un stratejisinin geleceği öncelikle S modelin başarısına bağlı. Üretimde teslim tarihi giderek yaklaşıyor. Kaporta merkezinden tavan vinciyle taşınan alüminyum kaporta boyama merkezine ulaşıyor. Bir arabanın birinci sınıf bir sedan gibi görünmesini sağladıkları yer burası. Bu son teknoloji ürünü bir işlem.
Tesla'da bolca ileri teknoloji kullanılıyor ama size söyleyecekleri ilk şey Tesla arabasının ne renk olduğudur. İşte boya bu kadar önemlidir.
Astar atılan araba boyanmaya hazır. Bu araç şirketin alameti farikası olan renge boyanacak. Yani Tesla'nın imza kırmızısı adını verdiği renge.
Bu diğer tüm arabaların kırmızısından farklı bir renktir. Boyada elde etmek istediğimiz özel parıltıyı sağlayabilmek için cam pulu kullanarak geliştirilmiştir.
Bu kusursuz bir koreografiye sahip bir otomasyon şaheseri. Boya robotları bile çok işlevli. Kapıları açıp kapamak için bir aparat kullanıyorlar. Püskürtme bitince boyanan kaporta, boyanın kuruması ve çifte cila işlemi için fırına gönderiliyor.
Araba geçiş onayı almadan önce bir uzman ekip son cilayı kontrolden geçirmek için saatler harcıyor.
Elon bize boya işlemi konusundaki beklentilerini çok net bir şekilde anlattı. Boyamızın cam gibi, piyano cilası gibi görünmesini istiyor. Bize verilen zor görev bu ve bunu yapacağız.
S modeli boya merkezinde 1,5 günden fazla zaman geçiriyor. Detaya gösterilen bu özen genel montaj merkezine taşınıyor. Öncelikle S modelin panoramik tavan camı monte edilecek. Montaj robotu arabanın üst kısmının bir fotoğrafını çekiyor. Kablolar ve koltuklar yerleştiriliyor. Aerodinamik kapı kulpları takılıyor. Son teknoloji ürünü ön panel arabadaki yerini alıyor. Bu panel arabanın teknoloji meraklısı Batı yakasının bir ürünü olduğunu kanıtlıyor. S modelde Tesla'nın Silikon Vadisi komşularından ilham alan dokunmatik ekranlı bir tablet var.
Tesla büyük ölçüde bir Silikon Vadisi şirketidir.
Tesla is very much a Silicon Valley company. It has a Silicon Valley operating system, which is similar to a Google or a Facebook or Apple, joined together with a tremendous amount of great automotive expertise.
Silikon Vadisi işleyiş sistemine sahiptir. Google veya Facebook ya da Apple'ın işleyiş sistemlerinin muazzam ölçüde otomotiv uzmanlığı ile birleşmesinden meydana gelir.
Amacımız alışık olduğumuz şeyleri, yani telefonlarımızı, bilgisayarlarımızı ve onlarla aramızdaki etkileşimi arabaya kazandırmaktır.
It's about bringing the things that we're used to, our phones, our computers, and the interaction that we have with them into the car.
Tüm komuta merkezi 17 inçlik tablette bulunuyor. Aracın içinde kesinlikle hiçbir düğme yok.
It does some really amazing things.
Hayret verici şeyler yapabiliyor.
Not only does it make the rest of the interior super clean and really uncluttered, it allows you to have just amazing control of the car.
Sadece aracın iç kısmını tertemiz ve ferah kılmakla kalmıyor, aynı zamanda araba üzerinde harika bir kontrole sahip olmanıza olanak sunuyor.
And it's just, a click of a button.
Hem de tek bir tuşla. Büyü gibi.
Fabrikaya dönüyoruz. Seri üretimin başlangıç tarihine sadece 2 hafta kaldı. İlk test aracı serisi büyük önem taşıyan son safhalara ulaşıyor. Güç aktarım sistemiyle kaportanın birleştirilmesi. Benzinli arabalarda güç aktarım sisteminin yüklenmesi uzun süren bir işlemdir. Elektrikli arabalarda ise sadece 2 adımda tamamlanabiliyor. Birinci adım. Süspansiyon ve frenlere sahip motor ünitesi arka tekerleklerin arasındaki yuvasına oturtuluyor. Arabaya monte edilecek bir tahrik mili veya şanzıman yok. Tek bir hareketle yerleştiriliyor. Son montajdaki çalışma çoğunlukla elle yapılıyor. Robotlar gibi montaj hattı işçilerinin performansı da izleniyor.
5.09 beyler.
Her araçta tam üretim döngü süresine veya takt süresine yaklaşıyorlar.
Ürünü müşteriye zamanında teslim edebilmeniz için fabrikadaki her istasyonun takt süresi içinde belli bir faaliyet düzeyine erişmesi gerekiyor.
Burada hedeflenen süre 4 dakika 40 saniye.
Üretim süreci boyunca 2. dakikaya girdik, 5. dakikada izlediğimi duyabilirsiniz. Böylece o 4 dakika 40 saniyelik süreye erişmeye çalışırken ne durumda olduklarını bilebiliyorlar.
İkinci adım. Akü takımının yerleştirilmesi. Takımın çelik kasası arabanın şasisi oluyor. Yerine oturtuluyor ve S modele sağlamlığını kazandırıyor. Tamamlanan ilk arabalar son teftişe ulaşıyor. Elon'un ısrarları üzerine teftiş bambudan yapılmış bir platformun üzerinde gerçekleştiriliyor. Bir arabanın güzelliğini ancak çevresi de güzel olursa değerlendirebileceğinizi düşünüyor. Son olarak test sürüşü yapılıyor. Tesla'da test sürüş pisti çok farklı. Elektrikli arabalar egzoz gazı üretmedikleri için kapalı alanda kullanılabiliyor.
Çalışanlarımız bu arabayı üretirken harika iş çıkardılar. Boyanın ve tüm aracın kayda değer kalitesini, kaportanın sağlamlığını görebiliyorsunuz. Bugün çok gurur duyuyorum.
Bu test üretimi geçen ilk S modeli. Kalitesi yeni mega fabrikanın seri üretime geçmeye hazır olduğunu kanıtlıyor. Bu şirket için büyük bir an.
Bu arabanın test pistinde tur atması Tesla fabrikasının seri üretime hazır olduğunu gösteriyor.
It really demonstrates the fact that the Tesla factory is ready to go.
Yılda bundan 20.000 tane yapmalıyım.
I just have to make 20,000 per year more of this guy, and it's sort of a done deal.
Ama bu işi olmuş bilin. Sadece yapmamız gerekiyor, o kadar.
We just have to get it done.
Ve bunu yapacağız.
Fabrika artık teslimat tarihine doğru koşabilir. Bu da Tesla'nın elektrikli araba devrimi için stratejisini izlemesine olanak sağlıyor.
Dünyadaki tüm arabaların sıfır emisyona ve sıfır gürültüye sahip olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Ayrıca bunu son derece temiz bir çevrede yapabileceğiz. Bu harika bir şey olur.
Bu Tesla'nın tamamen elektrikli arabalarla dolu geleceğinin vizyonu. Duman veya sıcaklık yok. Gürültü veya kirlilik yok. Pahalı benzin yok. Sadece temiz ve sessiz sokaklar var.
Gün be gün insanların birlikte büyüdüğümüz ve artık kanıksadığımız arabalar karşısında elektrikli araçlar hakkındaki düşüncelerini tek tek değiştirmemiz çok etkileyici bir şey. Bunu tek bir ürünle yapabilirsek bu inanılmaz bir başarı olur. Büyük bir başarı.
Bundan 10 yıl sonra Tesla yaygın arabalar konusundaki algıyı değiştirmiş olacak ve geleceğin elektrikli arabalarda olduğu gerçekten net bir şekilde anlaşılacak.